Siz İsa'nın doğumundan, dokunaklı manzarasından etkileniyor musunuz? Benimle birlikte bir an durun ve ortamı yeniden gözden geçirelim. Ahıra girdiğimizde hayvanlarla bağlantılı çeşitli kokularla karşılanıyoruz. Ahırda birkaç büyükbaş hayvan, birkaç eşek ve bir iki deve sabahleyin kendilerine verilen yemeği yiyorlar. Biz yaklaşırken bir fare bir köşeye kaçıyor. Yusuf'la Meryem'in yemliklerden birinin yanında durup içine kalpleri esenlik ve sevinç dolu olarak baktıklarına dikkat ediyoruz. Yemliğe yavaşça yaklaştığımızda bezlere sarılmış sadece başı görünen küçük bir bebek görüyoruz. Bu bebek İsa'dan başkası değildir. Yüce yaratıcı Tanrı'nın yeryüzüne böylesine alçak gönüllü bir şekilde gelmesi çok şaşırılacak bir şey değil midir? Bu birçok kez anlatıldığı halde hiç eskimeyen bir öyküdür. Mesih'in doğumunu anmak için bir gün ayırmamız bence iyi ve uygun bir şeydir. Ailelerin paylaşım ve paydaşlık için bir günlüğüne bir araya gelmeleri iyi bir şeydir. Ancak bugüne doğru bir şekilde bakalım. Bir Hristiyan için Mesih'in ölümü ve dirilişinin onun doğumundan daha görkemli olduğunu unutmayalım. Bugün de kendi benliğimize değil, Mesih'e hizmet ettiğimizden emin olalım.